Bu ben değilim ki. Ben geldim. Diğerini bulamadım ama bununla idare edeceğiz. Bir saçımı toplayayım da kızlar. Çok merak ediyorum. Anne sence acaba tadı nasıl olacak? İçini bir temizleyeyim güzel. Çakışe, çakışe, çakışe. Neyse ay nasıl güzel. Burada bedava Doritos'un reklamını yapıyorum. Bedavasına. Çok farklı bir şeydir kız. Bu ne böyle ben yedim.
Şu benim sevdiğim başta oturur. Bir güzel sevdası beni bitirir.
Kızlar. Ya Allah aşkına. Bana diyorsunuz ki Dilara kalk makyaj yap, güzel videolar at. Ya atıyorum. Tutmuyor. Ya vallahi tutmuyor. Çekmiyorum bundan sonra değişmeyeceğim. Çekmiyorum. Ama böyle salak saçma konuşacağım. Hadi bak bu bile keşfet olacak yani ona göre. Neyse sizin de evde pazar günleri sıkıcıdır. Babamın suratı beş karış. Gülmüyor pazar günleri. Uyanmıyoruz kız, maskara kalmış gözümde. Saçımı toplayayım, ilham gelmedi konuşacağım. Dur kız saçımı toplayayım. Annem desen zaten. Yok valla benim bugün yüzümde bir şey var. Annem desen zaten sabahın köründe kalkmış, kadın yerinde durmuyor. Sürekli iş yapıyor, ben anlamıyorum. Bir de benim yaptığım işi de beğenmiyor ha. Bir işi 10 kere yapıyorum. Diyorum ki Dilara bak sana sonra yine yaptıracak, bari güzel yap. İçimden gelmiyor. Evi temizlemek istemiyorum. Artık kaldıramıyorum. Bu bir yumrukluk canım bedenim kaldıramıyor bu kadar işi.
Canlı yayındayım. Açma kapıyı, tripod düşecek, kırılacak telefon. Telefon kırılacak telefon. Ben alabilir miyim o telefonu kendi paramla? Kendimi sattım. <laughs> Bu arada şaka yapıyorum.
Saçımı boyuyoruz çek. Kızıl kurt çek. Kız özlediniz beni, Allah sizin canınızı almıyor ha. Şu boyayı kullanacağım. Derin siyahmış. Ben de derin reş olduğum için böyle birbirimizi çok iyi tamamlıyoruz. Bak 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 bak. Yani mankenin burnu bile güzel. Annemin haberi yok. Çünkü ben saçımı boyadığım zaman evi hepsini boyuyorum da saçımla beraber en çok evi boyuyorum.
Siyahtan vazgeçemiyorum. Saçım siyah ama yine de boyuyorum. Yüzüme renk geliyor. Ya ne kastı, niye akmıyor kız? Hadi ya. Neyse gitti. Ya ne kadar salağım ben ya. Niye bunun içine boşaltmadın ki, kaba boşalttın salak Dilara. Serumunu da döküyorum. Üstümü değiştirdim geldim. Ha, şöyle boyadım. Yani iyi ki de bu saçı boyum, yine eve misafir geldi. Yeter ya, yeter yeter. Baba dayımın evine gelmiş ki ay kurban oldum. Seni yaradana kurban.
Hoş gelmişsin canım benim.
Ya sen ne yapıyorsun sen burada tek başına?
Ha Diloş'um. İyiyim canım benim. Sen nasılsın? İyisin.
İyiyim iyiyim.
Oturmuşum, ne yapayım ya? Oturmuş ke, hoş gelmiş ke canım benim.
Harçlığımı vermedin.
Ece haberim ya.
Evet, harçlık verecekmiş.
Dayı sana al canım benim. Al senin harçlığın yavrum benim.
Tamam, onu da ver.
Al onu da vereyim.
Onları.
Kızım tamam.
Harçlığımı da aldım.
Bayram misafirlerim. Bayram şekerlerim, hepiniz hoş gelmişsiniz. Allah belki hepinizin belasını.
Şimdi karşımda 3 tane dayım var. En sevdiğim dayım yanımda. En sevdiğim dayım. Aa, dayım Almanya'dan gelmiş.
Euro ver. Canım benim.
Evet.
Hoş gelmiş canım kardeşim sen de.
Evet.
Eurolara hoş gelmişsiniz Almanya'da.
Ama en yakışıklı dayım sensin şimdi. Üf, bu çocukların sesi beni mahvetti ya.
Dilo her çay demle. Dilo git çay demle. Her
Kızlar ne yapıyorsunuz? 6 yaşındaki küçük çocukların erişimden uzak tutunuz. Buse, bunu benden uzak tutman lazım aşkım. Beynen 6 yaşında olduğum için. Yani bana vermeyin. Bir dedikodu yok bakın, canım öyle sıkılıyor. Sizin ne işiniz var benim suratımda? Neden yani, neden burada çıkıyorsunuz? Ne sürdüm ben yine bu suratıma? Yeter ya. Hele sivilceleri, lekeleri yok edecek bir şey yok mu ya? Buraya aşağı bir yoruma yazın, okuyalım, kendimize öğrenelim ya. Komşular güzellik görmedi. Çıkayım da pencere biraz geceleri aydınlık olsun. Selam komşular. Hello.
Ay günaydın. Bugün sınav sonuçları açıklanmış. Dilan! Kalk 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 kalk. Kalk, sınav sonuçları açıklanmış, kalk. Bakalım sen dünyayı kurtaracak mısın? Hadi gel. Heyecanlıyım. Ben olsam konuşamazdım heyecandan. Biraz sana bir soğuk su getirdim. Canım afiyet olsun. Dur önce bir sonucunu görseydin sonra gitseydin Dilan. Baba bekliyor ki. Sınav bilgilerini giriyor ki. Bir dakika. Tıkladık da niye açmadı? Hı. Görüntüle. Bir dakika. Oo. Bence o soğuk su içeceğim. 9 puan.
Son, 2.
Telefon kullanmayı bilmiyorum ben. Çok üzdü beni bu gece.
Gidiyorum dile kolay unutulmaz. Bana dediklerin olay unutulmaz. Yaş akıyor gözlerimden gizli gizli. Yaralıyım, durduramıyorum, kan durmaz.
Yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren. Bize niye yön veriyor şüpheler? Soruyorum hep bunu, sence neden? Deli diyorlar.
Evde canım sıkılıyor. Çok sıkılıyorum. Kızlar bir şey diyeceğim. Eviniz çok kirli, tamam mı? <laughs> Gerçekten çok kirliymiş. Kendimden örnek vereceğim. Neyse sizin eviniz kirli değil. Benim evim çok kirli. Ve iş yapmak istemiyorum. Bulaşık yıkamak istemiyorum. Evi süpürmek istemiyorum. Silmek istemiyorum. Evi yani neden sihirli değiliz biz? Neden yani? Anamın evinde de iş yapıyorum. Kendi evimde de iş yapıyorum. Ya neden ya? İkizim şu tencerelere bir dakika aklıma gelsin. Tahta kaşık kullanmıyor. Hollywood ışığımı da açtım. Bu da benimle konuşuyor. Gel. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Hele ki ben nasıl hamarat bir kızım. Ben nasıl hamaratım. Şimdi hepsini toplayacağım. Çünkü Dilara seni böyle gaza getireyim de sen her şeyin üstesinden gelirsin. Ah, ben şimdi işe koyulacağım arkadaşlar. Ah.
Kızlar! Kızlar şimdi bir tane video gördüm. Telefonu buzdolabının içinde bekletiyormuşuz. Renkli ışıklar yanıyormuş. Hemen deneyelim. Dolabım da boştur, öğrenci evidir. Ne yapalım? Oldu mu? Bu olmadı. Tekrar deniyorum. Ben herhalde kendimi içine koysam havai fişekler patlar.
Bebeğim hep seni düşündüğümden. Deli diyorlar hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden.
Why you acting like a stranger? What's with your behavior? Ooh, oh.
Say my name, say
O sondaki göz kırpma neydi öyle, anan bacın ölmeye senin eyvallah. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Savaşta mıyız ya? Her seferinde vuruluyoruz sana, ayıp sana ama ya.
Bir sarışın bir esmer, kızları çok üzersin. Tarabya'da villası, cafcaflı arabası. Her gün
Darmadağın hayat bitiyor, umudum yorgun. Yıkık dökük harabelerimde yanıyor.
Bende gönül var gibi limon çiçeğim, doldur içeyim. Söylesene senden nasıl geçeyim?
If you don't wanna see me, did a full one.
Be the baddie beat, young money.
It's an army.
He ain't in the toys, ready for
But the Barbie is the president.
Monica, what they called me. Nicki the Ninja, Nicki the Harajuku.
Nicki the boss.
Var mı böyle bir dünya? Allah Allah. Yani kızmayın bana. Ben de kızarım size sonra. <laughs>
Ich bin Baba so wie Müslüm. Mahpuslarda ceza, yine üzgün küstüm halime, gözyaşı var sokaklarda bela. Yine düştük yardıma dört duvarlar bize.